Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun bir video olmasına gerek yok. Zaten Ocak ayından bu yana bahsettiğim sürecin içindeyiz. Yaklaşık iki ay önce tekrar video yayınlamaya başladığımda burada bir Tobo formasyonunun olduğunu, bu formasyonun çok büyük olasılıkla çalışacağını, on bir bin beş yüz ana hedefine doğru gideceğini, dokuz bin beş yüz altına sarkıp orada kalıcı olursa da ikili dibe gidebileceğini, o zaman buradaki malların stoplanıp ikili dipten alınması gerektiğini, tekrar dokuz bin beş yüzün üstüne döndüğünde de dönerse ve orada kalıcı olursa da tekrar e, mallara yüklenip formasyon hedefine doğru piyasanın sürülmesi gerektiğini detaylıca aynen bu şekilde anlattım. Şu an yaşadığımız şey de bu. E, sürpriz bir gelişme yok. E, birinci hedefi doldurduk. Bütün şuradaki boşlukların tamamı doldu e, Cuma günü. E, burada biraz çalkalayabilir bu bölgede. Formasyon hedefimiz on bir bin beş yüz on bir bin üç yüz civarı. Yani şurası tarihi zirve bölgesi. Ee, İmamoğlu'nun diplomasını iptal edileceğine dair haberler var. Muhtemelen iptal edilir önümüzdeki hafta ya da işte pazar akşamı, pazartesi falan. Onun bir şokuyla aşağı doğru açılabilir, bir satış gelebilir falan. Kalıcı olmasını beklemem. Ciddi bir tepki almasını beklemem. Ee, burası Türkiye, böyle şeylere alıştık. Kimse de tepki göstermiyor. Kimsenin de umurunda değil. Herkes yolunda. Herkes parasının peşinde anladığım kadarıyla. O yüzden de buradan bu sebeple yaşanacak satışta üç beş gün sonra tekrar yukarıya doğru döndürür. Bizim ana hikayemiz faizlerin inecek olması, alternatif getiri sunan faiz enstrümanının yavaş yavaş cazibesini kaybetmeye başlaması. Faizlerdeki iniş hızlanabilir. Önümüzdeki ay e, tekrar bir faiz indirimi gelecek. E, enflasyon verisi eğer yine yüzde ikilerde gelirse bu sefer üç puan, dört puan, beş puanlık bir faiz indirimi de gelebilir. Çünkü alan açıldı onun için. E, durum bu. Ya borsa tarafında benim bakış açımla herhangi bir sürpriz yok. Her şey tahmin ettiğimiz gibi, öngördüğümüz gibi gidiyor. Ee, işte bir savaş çıkar, bir şey olur. Trump yarın öbür gün ey Türkiye sen kimsin der, ne bileyim işte İzmir bana lazım, İzmir'i bana verin der. Hani diyor ya işte Grönland bana lazım diyor, ne bileyim işte Kanada sen benim eyaletim ol diyor falan. Yarın öbür gün bize de çıkar Adana'yı bana verin falan derse, yani örnek veriyorum, o zaman yıkılırız borsa olarak. Ama bu böyle olsa bu şeyler yaşamadığımız sürece, bir savaş, iç karışıklık falan bir şey olmadığı sürece e, temel dinamikler bizi yukarıya gitmeye devam edecek. Çalkalayarak yukarıya gideceğiz. E, burada uzun zamandan beri söylediğim gayrimenkul yatırım ortaklığı ve e, Havacılık bence olumlu görünüyor. Bankalar ve holdingler zaten yabancının trade ettiği anı e, enstrümanlar olduğu için onlar zaten potansiyel olarak iyi getiri getirmeye devam edecektir. Suriye hikayesi henüz fiyatlanamadı. E, orada bir demir çelik hikayesi oluşabilir önümüzdeki süreçte. E, Ereğli'nin dipten dönüşünü yakalamak için gözünüzün üzerinde olması lazım. Ereğli tarafında ciddi bir potansiyel ve fırsat var. E, henüz bence e, temel dinamikler anlamında Ereğli'nin e, istediği ortam yok. Ama e, grafikten de gördüğümüz gibi üstündeki ölü toprağını atmaya başladı. Henüz ciddi bir şeyden söz etmeye mümkün değil. E, ciddi bir yükselişten ama e, bu yükseliş dalgası Ereğli'de döngü tekrar başladığında dolar bazlı çok garip rakamlar görme potansiyelimiz var. Aklınızın bir köşesinde olsun. Ben de şu anda e, az bir miktarda Ereğli var. Geçmişten taşıdığım. Ama e, yani eğer döngü tekrar başlarsa Ereğli'de bir dolara doğru yükseliş potansiyeli var. Onu söyleyeyim yani. Hisse fiyatının. E, şu anda yirmi beş lira, işte otuz beş lira gibi bir e, hedef koyabiliriz. Tabi dolar yerinde kaldığı varsayılarak yapıyorum bu yorumu. E, durum bu arkadaşlar. Bitcoin tarafında çalkalıyor. Düşüş kalıcı değil. Güzel haber. E, Çin tarafında güçlü bir yükseliş geldi geçtiğimiz hafta. E, bir süredir söylüyorum. E, Çin'de Çin'de bir beklentim var diye. Onun sonucunu e, Cuma günü güçlü bir yükselişte gördük. Yani bu gibi bir, yani buradaki yaşanabilecek yükseliş arkadaşlar bu hiçbir şey değil, öyle söyleyeyim. Yani buradaki potansiyel inanılmaz bir potansiyel. Yani yirmi bin gibi bir endeks tarihi zirvesi var. Şu an on üç bin sekiz yüzlerdeyiz. Ee, o taraftaki potansiyel muazzam yani. Ee, onun dışında bir sürü başka e, enstrümana da konuşulabilir ama açıkçası çok da gerek yok üstünde konuşmaya. Zaten vakit geldikçe, yeri geldikçe konuşuyoruz. Ons altında üç bin dolar gibi bir hedef olduğunu, maksimum üç bin üç yüz gibi bir rakamın görülebileceğini. Ama bence potansiyel getiri anlamında yani iki bin, iki bin sekiz yüzlerde, iki bin dokuz yüzlerde ons altını alıp işte üç bin, üç bin üç yüz için e, buna yatırım yapmak çok mantıklı değil. Yani yüzde on, yüzde on beşlik bir dolar getirisi için. Özellikle şu anda hele bir de Nasdaq'ın, S and P'nin geri çekildiği bir ortamda yani bunların yarattığı fırsatın yanında ons altının bence esamesi okunmaz yani. Ben yatırım olarak bu seviyelerde ons altını tercih etmiyorum. Hatta Forex tarafında short işlemlere de başlayacağım yakında. E, ons altın tarafında.
Forex ile ilgili Forex grubunda işte dönemsel olarak paylaşımlarımı yapıyorum. Öyle klasik hani Forexçiler vardır ya, böyle işte şuradan aldım buraya stop koydum, işte günde beş yüz tane işlem paylaşır, üç yüz tanesi tutar gibi olur, iki yüz tanesi stop olur falan. Benim Forex tarafındaki yaklaşım böyle değil. Daha uzun vadeli pozisyonlar açıyorum. Daha böyle döngülerin dönüşümüne göre pozisyon açıyorum. Uzun vadeli pozisyonlara yolda trade ederek veya ekleyerek veya kar alarak kapatıyorum. Yani yılda mesela on beş yirmi tane pozisyon açıyorum. Bunların da on iki on üç tanesi çok güzel getiriler getiriyor. Bazıları terste kalıyor ama onlarda da pozisyonu yönetmeye çalışıyorum. İşte kapatıyorum, alttan açıyorum, kısa vadeli işlem yapıyorum falan. Ee, yani ayda iki üç tane pozisyon açıp kapatarak ya da işte yılda dediğim gibi on üç on beş tane büyük şey yakalayarak orada da dolar bazlı çok ciddi getirilerimiz oluyor. Ee, bu gibi işte Forex, Bitcoin falan gibi şeyleri de o tarafta takip ediyoruz yani. Ee, bu videonun konusu değil onlar. Sadece yeri gelmişken ons altından bahsettiğim için ondan bahsetmek istiyorum. Durumumuz bu arkadaşlar. Bunlar dışında e, yorum yapmamı istediğiniz, incelememi istediğiniz, değinmemi istediğiniz şeyler varsa e, yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Yorumların hepsini okuyorum. Yeri geldikçe oradaki yorumlarınızda talep ettiğiniz şeyleri de analiz etmeye, incelemeye. Eğer bir fırsat görüyorsam, eğer insanlara faydası olacağını düşünüyorsam e, o konularda e, videomdan değiniyorum. E, ama faydası olacağını düşünmüyorsam da videoya dahil etmiyorum. Yani eğer benden yorumlarda bir şey istediyseniz ben, ben, ben ona bir sonraki videoda veya iki sonraki videoda değinmediysem bilin ki sizin için fayda sağlayacak herhangi bir şey görmüyorumdur orada. Yani bakmışımdır ve fayda sağlayacak bir şey görmemişimdir. Yakında bir canlı yayın yapmaya niyetim var. Orada zaten detaylıca konuşuruz hepsini. Kendinize iyi bakın. İyi, iyi bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ee, sevdiklerinize ve sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Selamlar.